Yüce Rabbimiz, bize iman gibi şeref, cihat gibi bir kutlu vazife verdin. Bu vazifeyi ifa ve ilahi kelimetullah için huzurundayız. Hakkın batıla galebe gelmesi için Bizans surlarının önündeyiz. Konstantiniye elbette fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir buyuran Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimizin bu müjdesine mazhar olmak için elimizi açtık, sana dua ediyoruz. Biliyoruz ki galibiyet ve muzafferiyet sendendir. Ey Rabbimiz! Üzerimize sabır yağdır. Bize cesaret ver ki tutunalım. Kafir kavme karşı bize yardım et. Fethi bize müyesser kıl.
Ey benim paşalarım, beylerim, cihat arkadaşlarım! Sizleri buraya yapacağımız büyük taarruz evvelinde gösterdiğiniz gayret, cesaret ve fedakarlıktan ziyadesini istemek için topladım. Adı cihana nam salmış şehri Konstantiniye'yi zapt edeceksiniz. Sizler bu beldeyi zapt eden dilaveran olarak anılacaksınız. Tehlikelerle karşılaşmanız muhakkaktır. Maharetiniz ve cesaretinizle bunları yeneceğinizden eminim. Biliniz ki zafer için üç şartı esası mevcuttur. Hulusu niyet, fena hareketlerden haya, emirlere mutlak itaat. Sizin bükülmez bileğiniz, dönmez yüzünüz, yılmaz imanınızla inşallah zafer bize gülecektir. Konstantiniye bizim olacaktır. İmani heyecanın verdiği bir galeyan ile muharebeye koşunuz. Malik olduğunuz liyakati gösteriniz. Zillet geride, şehadet ileridedir. Sakin ve müsterih olunuz. Kimsenin malı yağmalanmayacak, kimseye zulmedilmeyecek, hiç kimse inançlarından dolayı cezalandırılmayacaktır. Cenk borusunun sesini duyunca, sancakların rüzgarla temevvüc ettiğini görünce derhal ileri atılınız. Artık bu işin geri dönüşü yoktur. Ya ilahi, bir bölük ümmeti yerindirme, düşmanlarımızı sevindirme, bizi muzaffer kıl. Ya Konstantiniye beni alır ya da ben Konstantiniye'yi. Haydi aslanlarım, gazanız mübarek ola.
Evet, Anadolu gençliği, fethiniz mübarek olsun. Anadolu gençliği, fethiniz mübarek olsun.
on dokuz Mayıs Stadyumunda bulunan değerli misafirlerimiz, T V beş Televizyonu, El Cezire Televizyonu ve Katar Televizyonu aracılığıyla bizleri izleyen değerli izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Evet, Ulubatlı Hasan bayrağı surlara dikti ve kılıç hocama teslim edilecek.
Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya. Güller açmasa da, güneş doğmasa.